Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar ben İpek.
Ben Mila.
Ben Murat.
Biz süper
Süper üçleri.
Süper.
üçlüleriz.
Bugün part 3'le Mila. Sor bakalım.
Ah, dur bir ayağımı rahatlatayım. Gel buraya.
Ben böyleyim.
Tamam.
Tamam.
Hmm.
Şimdi benim en sevdiğim kırtasiyede
Oğlum benim en sevdiğim kırtasiyede ben.
ya dur ya. Ben böyle kırtasiye malzemelerinden en çok nasıl bir renk kullanmak isterdim?
Ah. Mavi. Mavi.
Diğeri.
Açık mavi.
Diğeri, diğeri.
Koyu
Altın.
Evet altın.
mavi.
Daha demin kırtasiye işte. Yaz kır.
Daha demin ne? Daha demin bir şey yok.
Daha demin kağıtta mesela bir şeyi resimde altını mı daha çok kullan.
Tamam kes kes kes.
Tamam. Ben bir puan aldım.
Ee.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Çohar istedim.
Çok haris ne ya?
Dedin ya.
Makarna.
Hayır.
Hamburger.
O ne alaka?
Bir şey dedi çok evet.
Hayır çok haris gibi bir şey demedi.
Chori.
K harfiyle başlıyor.
Katina.
Erkek.
Ya ne alaka?
Camaro.
Krem.
Krem ne ya?
Ya söyleyeyim, söyleyeyim mi?
El kremi miydi?
Hayır hayır. Kremalı pasta.
Ya ne alaka?
Krem şanti.
Ya bak ya hayır. Bak bir patı bak bir tarafı krem diğeri krem.
Krema. Anladıysan beni gelin yatakta.
Hayatımda gördüğüm en saçma yemek.
Bir tarafı krem, diğeri de krem. Olmadan o kremdir, kremdir yani.
Hayır. Ya söyleyeyim mi?
Hayır, sen anlat. Bir tarafı krem, bir diğer tarafı krem.
Ya hayır. Bir tarafı krem, bu tarafını söylemeyeceğim.
Ya.
Sonra sonra açığa çık.
Lan söyle açıp açıkmıyor ya.
Krem brûlée.
Krem brûlée mi?
Brûle ne?
Ya öyle bir tatlı var.
Ya bulamadık. Ben biliyorum ama krem brûlée'yi ama neyse boş ver.
Çok güzel bir tatlı sen ondan hiç yedin mi?
Ya gibi hatırlamıyorum ki.
Sen bir ye- tatlı demedin ki yemek dedin.
Duydum duydum. Evet yemek tat.
E tatlı da yemek sayılmıyor mu?
Sana hiç sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Ben en sevdiğim tatlı deseydin ama yine de bilemeyeceğim.
Evet.
Hadi tamam hala sıfır sıfır.
Oğlum.
Evet.
Tamam.
Ben birim.
Hayır ne zaman aldın?
Benim ilk
Şey, altın dedim.
Hayır doğru.
benim ilk kedim ne? Di.
Evet. Ge Aa, neydi lan onun adı?
Ay yani gerçek kedi ilk.
Sus sus sen biliyorum biliyorum.
Kraker.
Evet kraker.
Hayır kraker değildi. Kraker değildi bir taneydi.
Kraker.
Şahin dayımın içinde kraker diyorduk sonra başka bir şey diyordun.
Kraker.
İlk kedi.
Hayır.
Kraker.
Kraker.
Kraker olduğunu ben de biliyordum. Neyse.
O zaman söyleseydin.
Ama Şahin dayımın evinde kraker değil başka bir şey demişti ya.
Hayır o karamel.
Ay, neyse neyse.
Dur şimdi sırayla gideceğim. Benim ikinci kedimin adı ne?
2-0.
Bunu hiç hayır bunu bunu hiç duymadınız.
Karamel. Ve e, işte Şahin dayımın evinde onu söyledim.
Hayır.
Evet, onu, onu söyledim. Hepsini söyledim ama.
Aa bu da yemek.
Sütlaç. Evet, sütlaç.
Hayır doğru ya.
Üçüncü kedim.
Üç bayağı.
Ay onu bilmiyor Fatih ya.
Vahşi olan.
Ya bana ne karamel.
Hayır.
Ay onu hatırlamıyorum.
Evet onu ya neyse.
Yani vahşi vardı ya.
Ya başlarım.
Evet o benim Lloyd çok garip bir kedi ismi.
Lloyd.
O yüzden hatırlamıyorum.
Başka geç.
Tamam.
Başka soru sor.
Şimdiki kedim ne?
Karamel.
Ya ama ama başlayacağım kediden. Kedi.
Karamel.
Hayır bu sayılmaz ya.
Dört oldum.
Dört oldu.
Ya hayır bu sayılmaz ya. Ya boktan söylüyorsun ama şimdi.
Sayılır.
Kedi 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 ya.
Annen var. Küfür etme. Devam.
Tamam.
Dört oldum.
Aa,
Ne? Ee,
benim ikinci adım ne?
Ayşe.
Bilmiyor musun?
Senin ikinci adımın ne yapayım ben ya?
Ayşe Mila İnce.
Hiçbir zaman bana bunu söylemedin.
Söyledim.
Nasıl ya?
Ne zaman söyle, niye söyleyesin ki?
Ben senin adımı söylemedim mi?
Söylemedim Mila dedim.
Söyledim.
Senin ismin Mila. Başka bir şey Mila.
Hayır Ayşe.
Tamam Ayşe sus. Tamam hadi.
Mila'ya Ayşe demek bana çok garip geliyor.
Tamam hadi hadi. İşte 4-0.
Tamam.
Ay 5-0.
Hmm. Aa, aklıma bir şey gelsin.
Bruto.
Ya biz ne diyorsak onu söyle.
Hmm.
Hadi ya.
Dur bir düşüneyim.
Ya ne biz ne yapıyorduk?
Video uzun olmasın Mila.
En sevdiğimiz meyve, en sevdiğimiz yemek.
Tamam çek şu ayağını çek şunu.
Tamam en sevdiğim meyve olsun o zaman.
Elma. Çilek, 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 çilek.
Muz.
Çilek.
Bir zahmet. Beş bir.
Abi niye muz yok ya? Benim en sevdiğim meyve muz.
Ben böyle çileği çok eskiden çok yiyordum ama
Tamam hadi hadi.
Ben artık sevmiyorum çünkü o ben e, bir kez okulda çilek yiyordum tam bir, bir şey gördüm böyle.
hala çilek.
Siyah bir şey dolanıyor. Yürüyor böyle. Sonra bir daha artık çilek yemek istemiyorum.
Hmm. Hadi evet.
Bu da benim böyle bir kardeşim falan.
Başka.
Sonra benim en sevdiğim sebze.
Domates.
Ee,
Hayır.
Salatalık.
Evet.
biber.
Yes. Beş iki.
Onu diyecektim de bir biber diyeyim.
Kıyar.
Biber ne alaka?
Ben ne alaka?
Ay yemişti ya şey.
Hmm.
Ya tamam. En sevdiğin abur
Beğendim dedim.
Biber dolması.
cubur.
Ha evet o.
En sevdiğin abur cubur.
Onu da seviyorum ama o
Evet.
Mesela hadi.
yemek olarak sayılıyor. Hmm.
O zaman benim en sevdiğim ışık rengi.
Let.
Sarı.
Evet sarı.
Ama
Alt oldum.
altı iki.
Benim ee, dur bir dakika onu pek hatırlamıyorum.
Şu bacaklarını çek çünkü şey.
Ya ama gıcık oluyor.
Hadi.
O zaman benim şimdiki yatağım hangi renk?
Ya ne abart ama.
E gelseydin
Yeşil.
Bilmem ne.
evimize.
Yeşil.
Yeşil.
Evet yeşil. E
Ben bildim.
İlk ben dedim.
gelseydin evimize.
Ben istersen vara gidelim canım. Ben bildim. Allah Allah yediğim.
Gelseydin evimize.
Ya en sevdiğin abur cubur senin evine ne yapayım ben?
Ben ben Milay'ın elimin evine 3 3 ay boyunca gelmedim ve hatırlıyorum.
Açın kapıyı. Açın kapıyı.
Ben bir yıl önce gelmedim. Bir buçuk oldu bile.
Açıyoruz.
Evet arkadaşlar biraz sessiz olmalıyız çünkü az eşitliyoruz ikide bir.
Kaç oldu? Altı. Altı iki. Hadi.
Hayır ben 7 oldum.
Sor. En sevdiğin abur cubur, en sevdiğin bilmem ne. Yatağımın rengini bir buçuk yıldır sizin eve gelmiyorum la.
Tamam ben de seni çağırdım.
E gelseydin.
Niye siz hiç çağırmadınız ki?
Ve siz daha yakınsınız. Ben karşıdayım ya.
Bana ne hadi söyle.
O benim evimde kaldı biliyor musun?
Hiç kalmadım sanki ben.
Bilme.
E.
Tamam. Şimdi benim Aa, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Rastgele bir şey atacağım ama atacak bir şey.
Aynamın rengi. Ya en sevdiğim abur cubur ne mesela?
Ya abur cubur söyledik ya biz.
Ne? Ay tamam işte söylüyoruz.
Krem krem brûlée dedim ya ben.
Aa! O tatlı diyor sonra krem buraya yemek diyor sonra tatlıya çeviriyor sonra abur cubura çeviriyorsun.
Ağlayacağım.
Abur cubura çevirmedim. Tatlı da kaldı.
Şu an abur cubur demedim mi?
Hayır. O, o abur cubur değil dedim ya ben sana.
Tamam ee başka sor. Sor başka bir şey. Ya gülüşüne. Başka soracağım mı?
Ee.
Ya ya elini ağzıma sokuyorsun.
Sus. Sus.
Hadi sor ama. Ya çek sen de şu ayaklarını.
Evet Mila ya. Allah'ım ikide bir şey yapıyor.
Tamam. Bakın şimdi. Benim Yok onda ben
Şeyimin rengine.
Evet <laughs> bir- duvarımın rengini
Turuncu.
turuncuyu değiştirdik.
Değiştirdim mi?
Yeşil.
Hayır.
Mavi.
Beyaz.
Hayır.
Kırmızı.
Hayır.
Beyaz değil mi?
Senin en sevdiğin renk.
Mor.
Mavi lila lila.
Mor.
Evet lila.
Aa, mor işte lila mor.
Hayır mor koyu oluyor.
Ya dur bir dakika bir dakika.
Ama çocuğun en sevdiği renk diyorsun ya.
Durun susun.
Bana niye kopya vermiyorsun şu an burada?
Susun susun susun.
Ben bu arada boyasını görmedim. Lila
Şu an bana
Bu
olduğunu daha görmedim.
burada hiç kopya.
arada ben de çok az gördüm o yüzden. Durun bir dakika bu bu sayılmıyor bir dakika bu sayılmıyor.
Bana kopya falan vermiyor. Bana kopya vermedin çocuğun en sevdiği renk.
Durun bir dakika. Dur ya bir sus. Bu sayılmıyor çünkü.
Bak sessiz olun artık.
Tabii ki sayılmıyor.
Çünkü hayır.
Boran.
Anlamı çünkü şu an ben Lila'dı kesin Lila'ydı da ben şu an hatırlamıyorum çünkü.
Ne diyor? Anlamı mor. İkincisi bu çocuğun en sevdiği rengi soruyor. Niye bana kopya vermiyor?
E sen de duyuyorsun.
Evet.
Lan bana niye kopya söylemiyor?
E, sen de duydun. Allah Allah.
İlla duymak mı lazım?
Evet.
E duydun ama.
Tam ben mor dedim ilk.
Hayır lilaydı.
Lila ne? Mor.
Açık mor demek lila.
Mor işte.
Benim tabletimin kılıfı ne?
Pembe.
Yani ne ne?
Pembe.
Pembe.
Pembe de ne?
Kılıfı.
Lan pembe ne olacak?
Ya evet kedi.
Pembe kedi ke- kedi.
Lan senin tabletinin rengini
Dokuz aldım.
Ya tabletim şu an burada.
ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Senin tabletinin rengi bu soru olur mu ya?
Ne yap? Ne yap?
Kendi özel şeyinle bize söyleyeceğim. Tabletin rengini her gün görüyoruz. Bu soru değil. Senin soracağın şeyler benim bilmem neyim ne. Benim en sevdiğim bilmem şeyim ne.
Tamam bildim.
Ama benim tabletimin rengini git bir yerine yap.
Ya <laughs> ne alaka? Ya bu ay, çok abartıyor ya. Vallahi yazacağım şimdi.
Hiç benim parmak ayak parmaklarıma baktınız mı?
Ben gidiyorum abi. Ters ederim.
Evet arkadaşlar. Ben kazanmış oldum. Ee, lütfen videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve gülmeyi de unutmayın. Çünkü bu çok gülmeli bir şey oldu. Burrito'yu da unutmayın. Karamelli burrito. Yok kremli burrito. Görüşürüz.